Konuşuyoruz. 12.si düzenlenen Yatırımcı İlişkileri Zirvesi iş dünyasını bir araya getirdi. Zirvede konuşan TÜYİD Başkanı Başak Öge yabancı yatırımcı payının arttığını ifade ediyor. Detayları ekrana getirelim. Sonra da kısa bir araya çıkacağız. Aranın ardından buradayız.
12.sini düzenlediğimiz yatırımcı ilişkileri zirvemize her sene büyük ilgi oluyor. Türkiye'de de son zamanlarda uygulanmaya başlanan Merkez Bankası politikalarının kalıcı olduğunu görmek onlar açısından piyasaya girmek için güven unsuru teşkil ediyor. Şu ana kadar atılan adımların da olumlu yönlerini görmeye başladık. Az önce panelde de bahsi geçti. Yabancı yatırımcı payı Haziran ayında %28 iken şu an itibariyle geldiğimiz noktada %35'e çıkmış durumda. Tabii Türkiye'nin de bu oranların %65-70'leri bulduğu yıllar oldu. Tekrar kalıcı bir şekilde bu adımlar devam ettiği sürece oralara gitmememiz için bir sebep yok. Bir tek bizim ülkemizin finansal politikalarına da bağlı değil. Jeopolitik riskleri görüyorsunuz şu anda. Rusya, Ukrayna vardı. Orta Doğu'da başka bir kriz çıktı. Amerika'nın faiz politikası önemli. Dolayısıyla bu sadece Türkiye'nin faizinin belli bir noktaya çıkmasıyla Türkiye'ye tekrar yatırımcı gelir demek çok kolay söylenebilir bir şey değil. Sanırım onların da bakış açısı aslında yabancı yatırımcılardan, yabancı kurumsal yatırımcılardan çok farklı değil. Evet, bir not artışı gelirse bu ülkeye güven tahsisi anlamına geliyor. Ne olur? Yurt dışından borçlanma maliyetlerinde düşüş olur. Hem hazine için geçerli hem yurt dışından Eurobond ihracıyla borçlanan finansal oyuncular ve şirketlerimiz için olumlu olur. Dolayısıyla orada bir getiri eğrisinde düşüş görürüz. Onun dışında yabancı yatırımcılar için tabii ki bir takım kıstaslar var ve belli kredi derece notuna sahip olmayan ülkelere yatırım yapamıyorlar. Dolayısıyla o fonlardan bir giriş bekleriz. Her şekilde olumlu olur.
Peki şunu da sormak istiyorum. En çok hangi sektörlere ilgi var? Yabancı yatırımcı Türkiye'ye geldiğinde ilk olarak daha çok herhalde enerji tarafında bir yatırım var ama.
Çok dönemsel. Bir dönem finansal kuruluşlara yatırım yapıyorlar. Bir dönem sanayiye yatırım yapıyorlar. Ama her daim baktıkları bir şey var. İhracatı yüksek, döviz getirisi yüksek, geliri yüksek şirketleri tercih edebiliyorlar. Ama tabii bir o kadar da önemli şirketin borsada ne kadar likit bir hisse olduğu. Çünkü bir hisseye girdiği zaman istediği zaman satarken fiyatın çok etkilenmemesi onlar için önemli bir kriter. Dolayısıyla piyasa değeri ve halka açıklık oranı da bir etken.